Sağ gösterip soldan vuranlardan, dalımı kolumu kıranlardan, sağ gösterip soldan vuranlardan, dalımı kolumu kıranlardan, yüzüme hep sahte gülenlerden, usandım bunlardan, ben usandım. Kalmadı güvenim, hep yanıldım. İnsan görünümlü yılanlardan, insan görünümlü yılanlardan, usandım bunlardan, ben usandım. Kalmadı güvenim, hep yanıldım. Usandım bunlardan, ben usandım. Kalmadı inancım, hep yanıldım. Usandım bunlardan, ben usandım. Kalmadı güvenim, hep yanıldım. He mi?